Selam, Astro Funda YouTube kanalıma hoş geldiniz. 3-9 Mart haftasında gökyüzünde hangi göksel olaylar var? Bunların bizim burçlarımıza yansımaları nasıl olacak? Gelin hep beraber ilk önce gökyüzündeki bu olayları tek tek inceleyelim. Daha sonrasında ise burçlara yansımasına bakalım. Öncelikli olarak bir önceki hafta 27 Şubat'ta Mars Retrosu bitti. Yaşasın dedik, sevindik. Ama sevinç yaşarken bir yandan da Venüs'ün station pozisyonuna geçmesiyle beraber açılacak olan ilişkilerinizde bir durağanlık başladı diye üzüldük. 5 Mart itibariyle bu durağanlık yerini retroya, yani artık yenilerin önümüze düşmesine döndürecek. Eski sevgililer kapınızı çalabilir. Eski sevgililerden telefon alabilirsiniz. Yalnızca eski sevgililer mi? Sevgilisi olanlar da ilişkilerini gözden geçirebilirler. Parasal durumlarını gözden geçirebilirler. Alışveriş fazla yapıyorlar ise bu yaptıkları alışverişlerin kendilerine nasıl döneceğiyle ilgili bir takım çalışma planları çıkartabilirler. Zevklerini ve hazları konusunda bazı geri dönüşler, bazı gözden geçirmeler söz konusu olabilir. Sanatsal konularla ilgili belki daha öncesinde yarım bıraktıkları eğitimlere geri dönebilirler bu dönem içerisinde. Halihazırda var olan sanatsal konuların üzerinden bir kez daha geçme olasılıkları var diyebiliriz. Venüs'ün retro pozisyona geçmesiyle beraber 5 Mart'ta Merkür de 3 Mart'ta Koç burcuna geçiş yapıyor. Merkür Koç burcundayken Balık burcundaki o enerji yerini artık daha aktif bir enerjiye geçirdi diyebiliriz. Zihnimizdekileri tek tek, tane tane veya direkt bir şekilde seslendireceğimiz, dillendireceğimiz günler geldi. Düşünme kısmını daha böyle maneviyatla değil, daha gerçekçi, daha somut, daha buyurgan, daha çocuksu, daha aceleci bir şekilde söyleyeceğiz. Yalnız burada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Merkür'ün retro pozisyonuna geçmesinden önce anlaşmalarınızı, ticari konularınızı, atılacak imzalarınızı gözden geçirin ki retroya girdiği zaman aman imzalarım vardı atamadım demeyin. Burada da kendimle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Benim Merkür'üm retrolu. Ben imzalarımı genelde Merkür retrosunda atarım arkadaşlar. Bana daha çok yarıyor. Ne de olsa deneysel astroloğum ve deneyimliyorum. Eğer sizde yapacak bir şey yoksa ve imza atmak istiyorsanız bu süreç içerisinde üzülmek yerine bence imzanızı atabilirsiniz. Zaten sizin haritanızda bu imza atmak bir yanlışlıksa bu yanlışlık da haritanızda gözükmektedir. Bunu da bilgisini vermek isterim size.
Bu arada 5 Mart'ta annemin doğum günü. Annemin doğum gününü de kutluyorum. Annemin doğum gününün olduğu gün Merkür-Plüto kavuşumu var. Merkür-Plüto kavuşumunda bakın konuşmalar çok etkili. Derin derin düşüneceğimiz, düşündüğümüzü çok karizmatik bir şekilde söyleyeceğimiz, ikna edici konuşmalar içerisindeki başrol oyuncusu olacağımızın ve krizsel olaylarda o krizi tetikleyecek cümleleri bizim kullanacağımızı, manipülasyon yaparken karşı tarafa etkileyici cümleler kurarken de bizim de manipülasyon etkisinde kalabileceğimizi, karşı tarafın da aynısını bize yapabileceğini unutmamamızda fayda var diyorum. Dünya Kadınlar Günü 8 Mart'ta Güneş'in Mars'la bir üçgeni var. Bakın Güneş Mars üçgeninde Güneş odak noktamız ve Mars'ta ameliyatlar. Demek ki liderlerin ameliyatla ilgili bazı olaylara gündem olabilir dünya açısından. Bizim ise sağlık problemleri sebebiyle ameliyatımız olabilir. Diyeceksiniz ki üçgen açı. Evet, zaten pürüzsüz olduğu için aniden ortaya çıkabilecek bazı operasyonlar olabilir. Aynı zamanda her iki gezegenin de su grubunda yer alması, biri yengeçte, diğeri balık burcunda, sularla ilgili, gazlarla ilgili patlamaların, sınırlarla ilgili sınır savaşlarının, sudaki sınır savaşlarının, bunlarla ilgili olayların pürüzsüz akışla beraber ortaya çıkması söz konusu. İnşallah olmaz ama deniz kazalarını, gazla ilgili patlamaları, suyla ilgili olayları bu süreç içerisinde oldukça fazla duyma olasılığımız dünya açısından var. Bireysel anlamda da bakın Güneş'in bir spekülatif yatırım yönü var. Mars'ın da harcatma yönü var. Spekülatif yatırımlara, belki borsaya, bu tamamıyla arketipsel yorumdur. Yatırım asla şey değildir, öngörüsü değildir. Arketip olarak Güneş'in borsa ve spekülatif yatırımı olduğunu unutmayalım. Aynı zamanda altını da temsil ettiğini, Mars'ın da harcattığını, harekete geçirdiğini, yani bir hareketlilik olur mu? Bir hareketlilik olabilir. Yukarı yönde, iyi yönde. O konuda diyelim ki pürüzsüz akış ve bir şekilde hareketlilik olma olasılığını bu akışla beraber gözlemleyebiliriz. Takipte bulunalım diyorum. Bakalım gökyüzü gerçekten bizi doğru yerlere yönlendiriyor mu bu süreç içerisinde?
Şimdi gökyüzünde neler varmış? Merkür Koç burcuna geçiyormuş. Retroya geçmeye hazırlanıyormuş. Venüs station pozisyondan retro pozisyonuna geçmiş. Daha sonrasında ise Güneş Mars üçgeni olmuş. Merkür'ün Plüto'yla bir sekstili söz konusu ve gökyüzündeki olaylar böylelikle tamamlanmış oldu bu hafta. Bir önceki haftanın yeni ay etkilerinin olduğunu halihazırda Balık burcundaki Stelyum'un yavaş yavaş Koç burcuna geçtiğini, bunun da bizim o rehavet enerjisinden ilahi akışa bıraktığımız enerjilerin yavaş yavaş eyleme geçtiğini unutmadan tutulma haftalarına girmiş bulunuyoruz. 14 Mart'ta bir tutulma var. Diğeri ise 29 Mart'ta tutulma var. Tutulmaların birinde Koç burcunda olduğunu hatırlatmak isterim. Otomatik olarak o Koç burcunda olan tutulma bize bu enerjilerin nasıl açığa çıktığının aslında bu hafta başlangıcını veriyor. Bu başlangıç enerjisiyle beraber 9'unda olacak tutulmaların bizim hayatımızdaki yansımalarını adım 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 ilerleyiş seslerini bu haftadan itibaren gözlemlemeye başlayacağız diyorum. Evet, bu güzel haftanın biraz tadını çıkartalım. O maneviyatı da üzerimize alıp oradan almamız gereken o güzel enerjilerle beraber, o maneviyattan aldığımız güzel enerjilerle beraber, Koç'un da harekete geçirme enerjisiyle beraber söylemlerimizi, ilişkilerimizi, odak noktamızı şekillendirelim. Evet, ben astrolog Funda Yedigün. Danışmanlık almak isterseniz nereye yazacağınızı, hangi kanallardan iletişime geçeceğinizi zaten bildiğinizi düşünüyorum. Lütfen çan ya da zil sesine basarsanız videolarım anında önünüze gelir. Aynı zamanda abone olmayı ihmal etmezseniz çan ya da zil sesinde de bastınız, abone oldunuz. Bir de yorum getirirseniz verdiğim emeklerin karşılığına bana gerisi geriye vermiş olursunuz. Beni onur etmiş olursunuz. Gelin şimdi Koç burcu ve yükselen koçlardan başlayarak 12 burcu geçelim. Öncelikli ve öncelikli olarak yükselenizi biliyorsanız yükselenize göre takip ediniz. Yükselenizi bilmiyorsanız retifikasyon almanızı tavsiye ederim. Retifikasyon almayacağım diyorsanız saygı duyarım. O zaman güneş burcunuza göre dinlemenizi tavsiye ediyorum. Koç burçları ve yükselen koç burçları. Siz konusunuz. Bu haftanın konusu sizsiniz. Bakın Venüs'ün Koç burcunda olması ve Merkür'ün de Koç burcuna geçmesiyle beraber konunuz, gündeminiz daha çok sizsiniz. Sizin düşünceleriniz, sizin kendinizle ilgili yapmak istedikleriniz, kişisel bakımlarınız, Tamamıyla ve tamamıyla konu sizin etrafınızda, sizin istediklerinizden dönecek. Bakın yalnız Venüs'ün retro pozisyonda olmasını göz ardı etmeyin. Çünkü yapacağınız estetikler, kendiniz için yapabileceğiniz şeylerin beğenmeyebilirsiniz. Botoks yaptıracaksanız o botoksunuz oturmayabilir veya yeterli bulmayabilirsiniz. Dudaklarınızı yaptıracaksınız, alt dudağınız ve üst dudağınızın eşit olmadığını düşünebilirsiniz. Söylemlerinizde belki istediğiniz etkiyi bulamayabilirsiniz. Bu süreç zarfında birazcık daha dikkatli olmanızı, bazı konuların üzerinden geçmenizi bu süre içerisinde tavsiye ediyorum. Ama en büyük gücü nereden alırım? Güç benim için nerede yatıyor derseniz, hangi konularda güçlenirim, hangi konular beni büyütür ve beni bir adım öteye taşır derseniz, karizmamı hangi ortamlarda gösterebilirim derseniz, karizmanızı daha çok arkadaşlık konularında, arkadaş çevrenizde gösterebileceğinizi söyleyebilirim bu süreç zarfında sizin için. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bakın konu sizin birazcık daha inzivada kalmanız, bazı şeyleri akışına bırakmanız, arka planda bazı şeylere çalışmanızla ilgili diyebilirim. Şifa çalışmaları yapıyorsanız şifa çalışmaları ile ilgili konuların üzerinden geçebilirsiniz. Eğer bir hastalığınız var ve şifa bulma ile ilgili bazı kapalı alanda kalmanız gerekiyorsa, şifaya gideceğiniz hastane ya da rehabilite yerlerine gitmeyi düşünüyorsanız bu süreç içerisinde bunu değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda plazada çalışıyorsanız, iş yerinizle ilgili o plazadaki çalışma koşulları ile ilgili bazı gözden geçirme konularınız gündem olabilir diyorum bu süreç içerisinde. Tekrar buraları geçebilirsiniz. Hem Venüs'ün hem de Merkür'ün Koç burcu olması sebebiyle. Ama dersiniz ki gücüm neresi? Zaten gözden geçirmeniz gereken konular sizin plazalardaki o konuları gözden geçirmeniz gerektiğini söylüyorum ama aslında sizin gücünüz zaten iş. İşte yükselmek için bazı şeyleri gözden geçirmeniz gerekiyor. Kariyeriniz, kariyer basamaklarında yükselmeniz sizin için ne kadar değerli olduğunu somut, kalıcı, sağlam adımları burada atmak istemenizden sebep konuları tekrar gözden geçirmenizi, buralar için hareket etmenizi, buralara göre konuşma yapmanızı gökyüzü size öneriyor diyebilirim. Sevgili ikizler burçları ve yükselen ikizler burçları.
Merkür ve Venüs'ün sizin 11. evinizde yerleşiyor olması sebeple arkadaşlıklar, girdiğiniz sosyal gruplar, buradaki konuşmalarınız, buradaki bazı konuları gözden geçirmeniz son derece önemli. Arkadaşlarınızı belki eleyebilirsiniz. Bazı arkadaşlıklarınızı devam ettirirken bazı arkadaşlarınızla artık vedalaşabilirsiniz. Onlarla yaptığınız konuşmalar belki sizi üzüyor olabilir veya karşı tarafa verdiğiniz mesajlar karşı taraf almıyor olabilir. Bu süreç içerisinde ilişkilerinizi gözden geçirme, cümlelerinizi ne kadar etkili olduğunu anlamlandırabileceğiniz sosyal gruplar içerisinde olmanız gerektiğini belirten bir haftadasınız. Sizin gücünüz nerede? Sizin gücünüz hitabet dilinizi son derece düzgün kullanmanızda, ikili ilişkilerinizi, özellikle yurt dışı kaynaklı ikili ilişkileriniz ve aldığınız eğitimler diyebilirim sevgili ikizler burçları ve yükselen ikizler burçları. Geldik yengeç burçlarına ve yükselen yengeç burçlarına. Sizin iş yerindeki sorumluluklarınızı tekrar ve tekrar gözden geçirmeniz, oradaki sosyal ilişkileri gözden geçirmeniz sizin için oldukça yararlı olacak. İleriye dönük bazı konularda karar alabilmek için konuşmalarınızı daha çok kariyer basamaklarının üste çıkabilmek için yapmanız gerektiğini hatırlatmak isterim. Alacağınız güç ise eşinizin, dostunuzun veya ortaklık yaptığınız kişilerin size olan yatırımları olabilir veya krizlerle nasıl başa çıktığınızı bildiğiniz için krizlerle başa çıkma yöntemleri sizin en büyük kazancınız, en büyük gücünüz. Çünkü her türlü kariyer basamağına tırmanabilmek için krizlerle başa çıkma enerjisini, krizlerle başa çıkma ve mücadele enerjisini bilmeniz gerekiyor ki sizin de en büyük kazancınız bu krizlerle nasıl başa çıkabileceğinizi bilmeniz diyebilirim. Sevgili aslan burçları ve yükselen aslan burçları, sizin yurt dışı konular, eğitimler, spiritüel konularla ilgili konuları tekrar üzerinden geçmeniz gerekiyor. Buralarda nerede hata yaptım, nereleri ikilettim, nereleri ikiletmemem gerekiyordu, neleri bırakmam gerekiyor. Buradaki konuları tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor Venüs'ün retro pozisyonu ile beraber. Aynı zamanda Merkür'le beraber bu konularla ilgili konuşmalar yapmanız, eğer içinizdeki bilgiyi dışarı yansıtmıyorsanız size yararı olmadığını bu süreç içerisinde anlamanız ve bu bilgiyi dışarıya akıtmanız gerektiğini anlatacak bir süreç içerisindesiniz. Sizin en büyük kazancınız ise ikili ilişkilerde, sosyal ilişkiler içerisinde bulunmanız, daha çok insan tanıyıp daha çok insana hitap edebilme ve siz bu hitap ettikçe nerelerin yanlış olduğunu Venüs'ün retrosu ile beraber gözden geçirip bu konularda elimine etmenizin hangi gereksiz bilgiyi boşu boşuna tuttuğunuzu anlamanız için oldukça yararlı bir hafta olacak sizin için. Gelelim Başak Burçlarına ve yükselen Başak Burçlarına. Sizin Venüs Retrosu ve Merkür'ün 8. evinizde olması sebebiyle krizler, ortağın parası, miraslar konusunda oldukça konuşmalar ya da gözden geçirmeler söz konusu. Eğer miraslık bir durumunuz varsa ve bunu devamlı öteliyorsanız bu süreç içerisinde bunu ele almanız gerektiği, bu konularla ilgili konuşmak istemiyorsanız da artık konuşmanız gerektiği, bunlarla ilgili harekete geçmeniz, vergiler, ödeme dengesiyle ilgili problemler veya eşin size desteğinin olmasını istiyorsanız bu desteği kabul edip etmeme konusunda bununla ilgili konuşma yapmanız gerekmekte bu süreç içerisinde. Sizin en büyük gücünüz aslında günlük rutini bir düzen içerisine oturtmuş olmanız. Bu düzen içerisinde günlük rutinleri oturttuğunuz için de neyi, ne zaman, nasıl konuşmanız gerektiğini bildiğiniz için aslında siz bu konularla ilgili, yani mirasla ilgili konularda, ortaklık paraları, vergi konularında konuşabilseniz zaten gücünüzün ne kadar kuvvetli olduğunu, günlük rutini ne kadar iyi becerebildiğinizi anlayacaksınız ve boşu boşuna bu kadar sıkıntı yaşadığınızı belki de anlayacaksınız. Siz bunları dillendirmediğiniz için, anlatmadığınız için, üzerinden geçmediğiniz için de bunların farkında değilsiniz. Sizin halbuki en büyük gücünüz sizin günlük rutinleri bir plan dahilinde yapıyor olmanız ve harekete geçiyor olmanızdır diyebiliriz. Sevgili terazi burçları ve yükselen terazi burçları. Bakın, ilişkilerinizi tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor. Eşinizle mutlu değilseniz bir nokta koymanız, bir virgül koymanız gerekiyor. Aldığınız ortaklıklar, yaptığınız ortaklıklarla ilgili bazı esleri vermeniz, bazı yanlış giden yerleri kopartıp atmanız gerektiğini hatırlatmak istiyor gökyüzü size. Aynı zamanda konuş diyor. Konuşmadan diyor karşı tarafı anlayamazsın. Belki sen iletişimi doğru kuramıyorsun, kurduğunu düşünüyorsun. O sebepten dolayı da bir yerlerde tıkanıyorsun diyor. İçindeki gücü dinle, flörtöz yönünü dinle, ikili ilişkiler ne kadar başarılı olduğunu dinle. Çocuklarına konuşur gibi belki konuş diyor. Senin gücün aslında senin ne kadar odaklanabildiğin, ne kadar şanslı olduğun. Sen bu odaklanma ve şanslı olduğun konuları eğer bilir isen, bunlardaki artı yönlerini alırsan buradaki problemleri, yani ikili ilişkilerindeki, sosyal ilişkilerindeki problemleri çözebilirsin diyor gökyüzü size. Sevgili akrep burçları ve yükselen akrep burçları. Bakın, günlük rutinlerinizde beraber çalıştığınız insanlarla ilgili bazı konuların üzerinden geçme zamanınızın geldiğini, bu konularla ilgili konuşmalar yapmanız gerektiğini size hatırlatıyor. Harekete geç diyor. Yani konuş diyor. Çünkü anlaşamıyorsun. Anlaşamadığın için de verimli bir şekilde yol alamıyorsun. Bu senin için eziyet. Kendi içine atıyorsun. Kendi içine atma ve lütfen lütfen bunları karşı tarafla paylaş. Eğer kesip atılması gerekiyor ise günlük rutinlerde aynı masa başında iş yapıyor olabilirsin, anlaşamıyorsun. Kendini eziyet çektiriyorsun ve konuşmuyorsun. Konuş, belki karşı taraf senin anladığın gibi anlamıyordur. O senin Davranışlarını böyle davranılması gerektiğini bildiği için devam ettiriyordur. Konuştuğun zaman belki bunlar tamamıyla ve tamamıyla bitecek diyebiliriz. Sizin en büyük kazancınız, en büyük artınız, sizin en büyük kazancınız aileniz. Ailenizden gelen destek günlük rutinlerindeki olumsuz giden konuların olumlu yönde evrilmesini sağlıyor. Eve gittiğiniz zaman belki de unuttuğunuz için her gün yeni bir başlangıç. Ben buna tekrar dayanabilirim, tahammül edebilirim enerjisini üzerinizde hissediyor olabilirsiniz. Bakın tekrar ve tekrar söylüyorum. Eve gitmeden önce iş yerinde bu olayları çözün diyorum size. Sevgili yay burçları ve yükselen yay burçları, ikili ilişkilerinizi tekrar bir gözden geçirin. Çocuklarınızla ilgili aksayan kolay olaylar neyse onları konuşun. Çocuklarınızın istediği belki gitar çalmaktır, siz keman kursuna gönderiyorsunuzdur. Bu konuyu konuşun. Veya yatırım yaptığınız kanallar yanlıştır. Her duyduğunuzda yatırım yapmaya çalışıyorsunuzdur. Duymadıklarınızı araştırın. Duymadıklarınız belki size kazanç getirecektir. Eğer bir flörtünüz varsa o flörtünüzle ilgili biraz beklemede kalın. Bakın Venüs Retro'da bu süreçte biraz standby'a alın. Belki de aksayan bir şeyler vardır gözden geçirilmesi gereken. Belki de konuşmadığınız bir şeyler var bu süreç içerisinde, bunları değerlendirin diyorum. Sizin en büyük kazancınız düşünceleriniz, doğru düşündüğünüz şeylerin çıkması diyebilirim belki de. O yüzden düşüncelerinizi tek bir noktaya kanalize edin ve okuduğunuz şeylerden de kendinize çıkarımlar yapıp onun üzerine eğilin diyorum. Venüs'ün retro olması sebebiyle ve Merkür'ün de düşündüğünü dillendir ve karşı tarafla paylaştır enerjisi, bakın sizin düşüncenize ne kadar kuvvetli olmasıyla beraber birleşip diyor ki gökyüzü size gözden geçir, düşündüğünü söyle, olmuyorsa kestirip at diyor sizin için. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, sizin en büyük kazancınız aileniz. Ama ailede bazı aksaklıklar var. Belki evinizle ilgili bir sıkıntı var, gözden geçirilmesi gereken bir şey, akan, kokan bir şeyler var. Tamir olması gereken bir şeyler var, öteliyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Diyorsunuz ki musluk tamir olması lazım. Kime söylediniz? Akıyor. Birine söylediniz mi? Bunun için bir şeyler yaptınız mı? Gözden geçirdiniz mi? Daha önce de böyleydi, hala böyle, hala musluk akıyor. O yüzden bunun için bir şeyleri yoluna koymanız gerekiyor. Bunun için konuşmanız, bunun için enerji harcamanız ve bu ikileten enerji size bu konuda diyor ki bakın zevklerin, hazların konusunda, değerlerin konusunda, ters giden bir şeyler konusunda konuş.
Sen bunu konuşmazsan bu evle ilgili konular, gerek ikili ilişkiler, ev içindeki kişilerle, anneyle, babayla veya eşinle olan ilişkilerde, gerekse evdeki bazı aletlerin bozulmasıyla ilgili konularda senin gözden geçirmen için gökyüzü sana enerjiyi gönderiyor. Sen üzerinden geçmiyorsun. Ne konuşuyorsun ne de tamir için veya kişinin kalp tamiri ya da evdeki bozulan şeyin tamiri için önemseyip de bir şeyler yapmıyorsun. Gökyüzü size diyor ki önemse. Sevgili kova burçları ve yükselen kova burçları, sizin en büyük üzerinden geçmeniz gereken şeyler ufak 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 yaptığınız seyahatler. Bakın dikkat çekiyor. Yapmayın demiyor gökyüzü. Belki yalnızca bunlarla ilgili konuşuyorsunuzdur, gitmiyorsunuzdur ama öyle bir anlatıyorsunuz ki devamlı tatildeyim, devamlı şu eğitim alıyorum, devamlı bunu yaptım düşünceleriniz ya da arabanızla. Arabam şöyle, arabam böyle, arabam şöyle, renk böyle ya da böyle araba alacağım, şöyle araba alacağım. Bakın gökyüzü diyor ki size bununla ilgili üzerinden geç. Belki yanlış yerdesin, yanlış şeyleri konuşuyorsun, yanlış düşünceleri karşı tarafa aktarıyorsun. Karşı taraf seni yanlış anlıyor. Bakın hep ben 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 diyorsunuz. Belki sizin en büyük kazancınız aslında kendiniz. Kendi iç sesinizi dinleseniz, etrafa şöyle bir bakıp da kendinizle şöyle bir dursanız aslında bunları yapmayacaksınız. En güzel kazanç sizsiniz. Siz nerede olduğunuzu bilmiyorsunuz. Biraz etrafa bakın, kendi değerinizi ölçün. Ona göre o kazancınızı ortaya koyun. Gerçek düşüncelerinizi, yapabildiklerinizi, yaptıklarınızı karşı tarafa geçirin. Eğer bunu yapmazsanız birazcık daha mutsuzluk enerjisini ortaya koyarsınız. Bu anlamda da ışığınızı parlatamazsınız diyor gökyüzü size. Ve geldik son burca. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Sizin için parasal konular önemli. Parasal konuları tekrar gözden geçirmeniz gerektiğini, parayla ilgili konuları çok dillendirmemeniz gerektiğini, siz dillendirdikçe arka tarafta kıskançlıktan sebep sizin elinizdeki 5 lira bazen çok bereketliyken çok konuştuğunuz için o 5 liranın ne kadar bereketsiz olduğunu anlamlandıracağınız günler geldi. Bakın sizin aslında çok güzel bir background'unuz var. O background'unuzu aslında önünüze koyup onunla ilgili işler yapsınız. O sizin bereketlenecek 5 liranız belki 10 lira olacak. Ama siz devamlı para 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 dedikçe o para bereketlenmiyor. Bakın diyor ki gökyüzü size paranızı tekrar gözden geçirin. Nerelere yanlış alışveriş yapıyorsunuz? Nerelere o yanlış alışveriş sebeple para ödemesi yapıyorsunuz? Hangi kaynaklardan gelirler geliyor? O gelir gelen kaynakları nereye harcama olarak yönlendiriyorsunuz? Sizin güzel bir bileziğiniz var aslında. Spiritüel konularda oldukça geniş bir eğitiminiz, bir background'unuz var. O background'u ön yüzüne çıkartın, gün yüzüne çıkartın. Artık çıkartın korkularınızı, akışa bırakın diyor balık burcu size. Diyor ki sizin en büyük yeteneğiniz, sizin empati kurma yeteneğiniz, en büyük gücünüz empati kurma yeteneğiniz ve para kaynaklarında üzerinden geçip bu konularda üzere geçin, değerlerinizi bu konuda üzerinden geçip bununla ilgili konuşmalar yaparsanız parasal kaynaklarınızı çoğaltabiliyorsunuz diyor gökyüzü sizin için.
Evet, sevgili balık burçları ve yükselen balık burçları. 12 burç ve yükselenlerini tek tek ele aldık. Burada hatırlatma yapmak isterim. Bunlar genel etkilerdir. Size özel biricik etkilerini anlayabilmek için natal harita danışmanlığı almanızda fayda var diyorum. 12 burcu ve yükseleni ele aldık. Gökyüzündeki olayları ele aldık. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Ne diyorum? Gökyüzü rehberiniz olsun. Benle kalın, akışta kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.